Use double size of nearby. Oha! Oha! Oh! Tam dikkatli artık. Oha! Buna ben saldırabiliyor muyum? Saldırabiliyorum. Yürü git. Yürü git. 40 yıllık Beskar'ın karşısında bir büyük zombinin, iki büyük zombi değil, tamam. <laughs> Tamam, bir şey olmaz. Cobblestone'larım var hala. <laughs> Hayır. Aa, artık yok. <laughs> Aa, hayır. Ne? Ölüyor muyum? <laughs> Oh, sonunda tam nasıl tutturdun onun zamanını? Nasıl tutturdun? <laughs> Niye inekler çok büyük? Oha. Zaten hareket edemiyorum. Artık. Oh. Craft ne? Sandstone block nasıl craftlayacağım ben? Geçmiş olsun. Öldüm ki. Bir coin vererek hemen öldürmek yerine 4-5 coin <laughs> bunaltarak öldürmek daha zevkli. Evet, bir psikopat <laughs> dünyaya getirdik arkadaşlar. Geçmiş olsun. Creative mod mu? Ne? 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 Oo. Hayır. <laughs> Ama ben umutlanmıştım şey yapmaya. Bu da mı varmış? Direkt öldürebiliyor musun? E ben niye uğraşıyorum ki? Ben öleyim o zaman. Koşarak köy bulmaya çalışıyorum diyeceksin. <laughs> Hayır, zombiler geliyor. Ne? Ne? Oh, oh. Hayır, böyle olmuyor ama. Haksız. Hayır, hayır. <laughs> Ha, oha. Warden mı? Oha. Enable flight. Şey yaptım. <gasps> Mantıklı. Çünkü yoksa... Aa, yine dönüp dolaşıp buraya mı geldim ben ya? Dım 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 dım. Dırıdım. <laughs> Ufak ufak. Ne?
Nerede o? Oha. Oha, kuleleri mi inşa ediyor? Oh. Oha. Ne oluyor? Oh. Oha. Niye bu kadar çok mob var? Hayır. Hayır, niye bana sinirlen? Gelmiyorum. Ne? Burada. Ah. YouTube'un da şeyi tam böyle yayın gibi hissettirin. Hayır, evil. Her <laughs> Hayır, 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 hayır. Rastgele bir şey seçmek hayır, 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 hayır. <laughs> Nerede? Şaka mısın? Niye birden sis oldu etraf? Ödüm patladı. <laughs> Eşek. Aa, sis ki. <laughs> Şimdi yeni anladım. <gasps> Hoş geldin Hiko. Oğlum, ne yiyor?
Hoş bulduk kardeşlerim benim.
Lazım evet. <gasps> Heh.
Kanka ben Enshrouded yükledim.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ne oluyor be?
Can't move kullandı. <laughs> Suyun içinde.
<laughs>
Hayır. <laughs> Öylesine yayın yapıyoruz burada, şey yap. Ha.
Konuşabilsem daha iyiydi ama.
Oğlum ne oluyor? Bir ton garip isim. Aa. Sen girdin mi şeye Hiko? Ben de diyorum bana ne vuruyor? <laughs> Sanırım.
Oha! Oğlum ben niye tek yedim?
Ya.
Telo nasıl çözeceğiz bunu?
Oh. <gasps> Salam ben, salam ben, salam. Dur bir dakika. Oo, Ender Dragon.
Beni <laughs> random yere niye ışınladınız?
Yani <laughs> İkimize de uyguluyor.
<laughs> Oğlum kayboldum lan.
Wooden Sword.
Kendimi kesmeye başlayacağım.
Ben <laughs> mu? Aha, Hiko yanına geldim.
Parası bitti.
Unite.
Aa!
Oha, çok oldu.
Oo.
Is this?
Risk verdi, ağlayacağım şimdi.
Yetişemeyeceğim, yetişemeyeceğim. Şey. <gasps> Oh.
Yusuf Allah rızası için ya, yapma ya, yapma oğlum.
Tamam, yeterli.